Dil ucu ile üst ön dişleri dipleri, yani dişi ikiye böldüğünüzü düşünün. Üst yarısı, nısfı alası deniyor buna bazı kitaplarda. Üst yarısı diplerinden bu üç harf çıkar. Bunların iki tanesi Türkçedekine aynı diyebiliriz. Değil mi? D, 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 T, T, T. Burada dikkat edeceğimiz dalın kalkale sıfatı var. Ed, ed, id, üd. Değil mi? Türkçeden ayrılan kısmı bu. Et, de, et, di, et, dü. Burası normal. Et, it, üt, ette, etti, ettü. Bu şekilde okuyacağız. Ta'da dikkat edeceğimiz bir hususta tıslama yapmayacağız. Yani et, leha ma kesebet yapmayacağız. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Et. Yani biz bunu sıfatlarda önümüzdeki hafta açıklayacağız. Yani yarın açıklayacağız. Değil mi? Ses akacak ama nefes akacak ama ses akmayacak arkadaşlar. Evet. Tıslama yapmayacağız. Kısaca söylemek veya Ç'ye doğru yapmayacağız. Do harfi ise Türkçemizde yok ve bizi zorlayan bir harf. Vad harfi kadar neredeyse zor. Değil mi? İkinci zor harfimiz diyebiliriz. En zorluk açısından. Zorluğunun sebebi itbak sıfatı. Yani mahreci belli. Dil ucu ile üst ön dişlerin dipleri. Ama dilimizin şu ortasını geriye doğru geriye götürebildiğimiz kadar damağa yapıştıracağız. Sonra birden çekip kalın, tok bir ses çıkartacağız. Ta, ti, tu, ta, ti, tu. Yani biraz daha patlatma sesi, kalkale sesi sakinken olacak ama ta, ti, tu bu şekilde. Şu dili yapıştırmak, önce dilinizi yapıştırın ses vermeden geriye doğru. Hani burada sakız örneğini veriyorum. Hani sakız çiğnerken böyle oyun olsun diye damağımıza ince bir tabak halinde yaymaya çalıştığımızı düşünün veya bu şekilde de çalışabilirsiniz. Veya ince esnek bir materyal olabilir. İşte kaşık da olabilir, çay kaşığı. Çay kaşığını Yapıştırın. Oraya dilinizin ortasını damağa yapıştırabiliyor musunuz? Onu sağlayın. Yapıştırdıktan sonra ta, sıratal, tal, değil mi? Bu harfi çıkartırken ne D sesi ne de T sesi veriyoruz. Hani bazen tartışırlar Fatiha'da. Sıratal mi diyeceğiz, tal mi diyeceğiz? Evet, tam T de diyemeyiz, tam D de diyemeyiz bu sese. Ama latinize ederken tabii T ile karşılıyoruz. Altına bir nokta koyuyoruz diğer T'den ayırmak için. Sonuçta T sesiyle karşılıyoruz. Ama tam T yapmayın. Ta değil. Sıratal, tal. İşte bu itbak sıfatı onun T'liğini bozuyor. T sesini bozuyor arkadaşlar. Dal harfine göre kalındır ve itbaklıdır. Değil mi? Bunlara dikkat edeceğiz. Sakinken bir de kalkale sıfatı geliyor. O zaman biraz daha telaffuzu zorlaşıyor. Ama Kur'an'da da çok örneği var. Sakin ta mesela. At'amehum ev it'amun. At'ame yut'imu it'am. Değil mi? Yedirmek fiilim. Veya başka fiiller var. At, it, utu. Bu biraz daha zor. Harekeliye göre. Etta, etti, ettu şeklinde şeddeli okuyacağız. Bunun biraz daha bir tık daha zoru ikinci sakin olarak gelmesi diyebiliriz. Mesela bil qist, bil qis sini akıtıyoruz. Ondan sonra ta'yı tek başına kalkale sıfatıyla beraber söyleyeceğiz. Bil qist. En zoru bence bu. Bil qist ve yatmis. La yatmithunne insun kablahum ve la can, değil mi? La yat, yat. Bu yine kelime ortası. Başka yettahheru ittala'a mesela. Elleti tettali'u tetta tetta şeklinde okuyacağız. Evet, buna çalışmak lazım. Geçelim. Dil ucu ile alt ön dişler. Evet, sin Türkçedeki S gibi düşünebiliriz. Sad kalın S gibi düşünebiliriz. Zay keskin Z gibi, Türkçe'de tek Z var zaten, düşünebiliriz. Ama ne farkı var Türkçeden?
Bunlar Türkçe'ye göre işte rehavet sıfatı var, sesin akma sıfatı var. Bundan dolayı Türkçe'ye göre daha uzun, biraz daha akıtılarak. Mesela Esselamu diye okuyacağız mesela. Esse, esse değil, esse akıtacağız iyice. S, si, su, su değil mi? Su değil, su. Özellikle Abdurrahman Çetin buradaki su kelimesini örnek veriyor. Türkçe'de su derken kalın okuyoruz. İşte bu sattaki su, sat sesidir diyor buna. Sinde dikkat edeceğiz. Bu sesi vermeyeceğiz. Kalınlaştırmayacağız. Söylemek istediğimiz bu. S ince. Özellikle Türkçe'ye geçen kelimelere dikkat edin. Mesela Musa, İsa, S ince A ile. S, Sa değil. Musa değil. Musa. Yani hatta geçiş varsa değil mi? Hatta o ince A'yı da okumayacağız. Direkt E okuyacağız. Mesela İsebne, İsabne değil. İsebne. Geçişten dolayı artık meddi tabii olmayacak, uzatma olmayacak. Uzatma olmadığı için artık A'ya doğru kalınlaştırmamız, ince A yapmamıza da gerek yok. İsebne şeklinde ince okuyacağız. Bunlara dikkat edin. Satla sini birbirine karıştırmayacağız. Sa'yı da kalın. Değil mi? Sa, sa. Mesela asa, mesela asa diye bir fiil var. Sinle değil mi? Umulur ki, belki de anlamında. Asa, diğeri asa. Şimdi asa ise isyan etti demek. Bunları karıştırırsanız mana gider. Evet. Es-sa, sa, si, su. Els, inceden kalına geçiş. Els, değil mi? As demeyeceğiz. Es, es de bu sefer sadı ince okumuş oluruz. E'nin sonunda işte bu kalınlığı geçişi yapabilmek için E'nin sonunu A'ya doğru kalınlaştırıyoruz. Els, aynı Allahu Ekber. Ber'de de var. Allah'da da var. El derken E'nin sonunu kalınlaştırıyoruz. Bu geçişler önemli arkadaşlar. Bunlara dikkat edin, çalışın. S, is, orada da i'nin sonunu i'ya doğru kalınlaştırıyoruz. Is, is.
Us. Burada da ince U'dan kalın U'ya doğru kalınlaştırıyoruz. Us. Bu kalın harflerin hepsinde var bu. Hemze ince bir harf. Kalın, sat kalın olduğu için inceden kalına geçiş var. İnceden kalına geçiş yani ortalamaya vurursanız yani her satırda bir tane rahat gelir ortalama. Birden fazla da olabilir. Dikkat edeceğiz. Mesela ve amilus salihati. Lu ince, sat kalın. Lussa ve amilussa şeklinde okuyacağız. Z, zi, zu, ez, iz, uz, ezze, ezzi, ezzu. Türkçe'ye göre biraz daha akacak arkadaşlar. Gelelim peltek harflere. Pelteğin tanımını daha önce yapmıştık aslında. Dilin ucu, üstü yani ucu değil, üstü yani sırtı ile üst ön dişlerin, seniye dişlerinin uçları olacak arkadaşlar. Z. Bunu yapabilmemiz için de dilimizi biraz dışarı çıkarmamız gerekiyor. Yoksa olmaz. Yoksa dil ucundan çıkarmış oluruz. Dilin üstünden değil. S, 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 İs, Üs, S, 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 S. Bu harflerde de ses akacak. Türkçe'ye göre daha uzun. Z, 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 Ez, İz, Üz, Ezze, Ezzi, Ezzü. Dilimizi hafif ısırıyoruz. Z, Z. Çok ısırırsak tabii bu sefer ses akamaz aradan. Ezze, Z. Üçüncüsü kalın olacak ama dikkat edin. Za, zi, zu, zu, za, zi, zu. Ez, iz, üz, ezza, ezzi, ezzu şeklinde okuyacağız. Za'yı okumak biraz daha zorluyor. Değil mi? Dilimizi kalınlaştırıyoruz, arkasını yukarı kaldırıyoruz, ucunu oraya üst ön dişlerden hafif çıkartıyoruz. Diğer ikisine göre biraz daha zorlayıcı. Evet. Ez, iz, la yuhibbu zalimin. Büzza. Sadakallahul azim. Zim. Bazen hocalar mesela dikkat etmez. Yani o dilini zorlamaz. Yani Kur'an bitti diye de böyle bir rehavete kapılır. Azim diyebilir. Yani keskin Z gibi okuyabilir. Dikkat veya inceltebilir. Biz dikkat edelim. Azim, zim.
Evet, kalın ve peltek olacak. Tabii za'nın, sadın ve zad harfinin itbak sıfatı var. Orada tabii şuna da dikkat edelim. İtbak harfi da'da dilimiz tam yapışıyor damağa ama diğer üç harfte tam yapışmaz. Yapışmaya yaklaşır. Bunu da söyleyelim. Yapışırsa zaten bu sesler çıkmaz. Başka sesler çıkar, değil mi? Da, yani D sesine benzer bir ses çıkar. O Va çıkmaz artık. Evet. Gelelim bir sonrakine. Üst ön dişlerin uçları ile artık, değil mi? Şuradan ne oldu? Dil harfleri bitti. Dudak harflerine geçtik. Dudak mahalline, bölgesine geçtik. Üst ön dişlerin uçları ile alt dudağın karnı, içi F, F şeklinde çıkartacağız. Türkçeden bir farkı var mı? Bir, ses akacak, o fark var. La yufsidune, yuf, biraz daha Türkçe'ye göre daha uzun. Bir de belki Türkçe'de şu dudağın üst kısmı, yani dışarıdan görünen kısmına çıkartanlar olabilir aranızda. Değil mi? F, V ve F'yi biz öyle çıkartıyoruz. F, V. Yani aşağı doğru görünmeyen kısmı iç kısma doğru aşağı doğru yapmıyoruz. Onu yapmamız için alt dudağı biraz bükmek lazım. F, F, F. Değil mi? Bunu pek yapmıyoruz. Bir de bu farkı var. Karnı yani içi olacak. Görünen üst kısmı değil, içinden çıkacak. F, if, üf, F, fi, fu, F, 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 fi, F, fu şeklinde sesi akıtarak çıkartacağız arkadaşlar. Hem ses hem nefes ikisi de akacak. Dudakları ileri götürmeye gerek yok. F gibi geride kalacak ve mahrecinden. Mahrecinden dediğimiz yani o dudağın karnından, içinden çıkacak, üstünden değil. Evet. Gelelim bir sonraki mahrecimize. Dudak mahreci bu. Sadece dudaklar yazdım ki dişlere değmiyor, onu dikkat çekmek için. V. Bunun 3 tane harfi var ama üçünün de uygulanışı farklı. Değil mi? Vav'ı söyleyebilmek için dudaklar ileri gidecek. V. Ba'yı söyleyebilmek için dudaklar kapanacak, açılacak. B. Mim'de ise dudaklar kapanacak, kapalıyken söylüyoruz. M. M.
M. Tabi harflerin sıfatlarının en güzel gözüktüğü, mahrecinin ve sıfatlarının en belirgin olduğu hali sakin halidir arkadaşlar. Onun için talimde genelde sakinle başlanılır. Eb, ib, ıb. Ondan sonra işte et, it, üt diye böyle sakin hali çalışılması gerekir. Biz hepsini çalışacağız tabii. Şu anda ama ne yapıyoruz? Harekeli B, B, bu, sakin, eb, ib, ıb. Çünkü harekeli hali şeye göre daha kolay oluyor. Sakine göre. Bir de şeddeli hali ebbe, ebbi, ebbu. Şu anda bu kalıpla çalışıyoruz. Yani bu artırılabilir. Yani ne diyelim? İbbe, ibbi, ibbu veya işte b, bi, bu metli hali, übbe, übbi, ubbu mesela eklenebilir. Veya ikinci sakin olarak da çalışılabilir. Bunları ilerleyen zamana bırakalım. Tamam. Geçelim. Vava. Vav Türkçedeki V değil. Görüldüğü üzere sadece dudakları kullanacağız. Dişlerden değil. V, V. Değil mi? Yani hatta bize biraz komik bile gelebilir. Ve vecedeke, ve vecedeke şeklinde okuyacağız. Ev, we, we derken de öyle. We. Ev vildanun mesela vildan kelimesi öyle veya başka vicdan derken vesaire o şekilde okuyacağız. Dudaklar hep ileri gelecek. Vav'da harekesi ne olursa olsun dudaklar ileridedir. Sakin, sükun da olsa, ev de olsa ileridedir. Ve, vi, vu. Vu da tabii şimdi ve derken dudakları geri çekiyoruz fethada. Dikkat ederseniz. Ve, vi. Ama vu'da çekmeye gerek yok çünkü zammede de dudaklar ileridedir. Vu zaten söyleyemeyiz. Vu, ev, iv, uv, evve, evvi, evvu şeklinde okuyacağız. Evet. İnce bir harftir. Ve. Tabii şunu söyleyelim. İlk başlarken ve dudaklar ilerideyken hafif bir kalınlık var. Onu da söyleyelim. Ve, değil mi? Ve. Ama harekeyle beraber geri çekerken hemen inceltiyoruz onu. Ve. Hatta harekeden önce dudağı geri çekerken ve inceliyor. Ve.
Araplar ama bunları kalın okur. Bazı kelimelerde de bizde işte mesela vallahi diyoruz. Vallahi demeyeceğiz mesela Kur'an'da geçerse. Vallahu, yemin olarak vallahi diyoruz. Vallahu olsa mesela vallah ve ince olacak, lam kalın olacak, inceden kalına geçiş yapacağız. Vallah, innallah der gibi. Vallahu, fellahu mesela. İllallahu. Değil mi? İnceden kalına geçişli olacak. Şeddeliyken veya şeddesizken fark etmez. Gunne vermeyeceğiz. Bu ya harfinde olduğu gibi İdgam me'al gunneden kaynaklanabilir. Şimdi idgam me'al gunnede sonradan bir idgam gunne ekliyoruz. Değil mi? Min veliyini, bunları anlatacağız birkaç hafta sonra. Min veliyini mi veliyyin diye okuyacağız. Min veliyyin değil, mi ve diye okuyacağız. Gunne ekleyeceğiz. Ama ağzımız alışmasın. Sadece bu idgam me'al gunnededir. Vav'ın normalde gunne sıfatı yoktur. Evve, evvâb mesela. Evvâb değil. Burunla yüklenmeyeceğiz. Evvâb sesin hepsi ağızdan gelecek. Ba'da ise yine gunne yok tabii ki. Kalkale harfidir. Eb, ib, üb şeklinde. Kalkale demek harfin mahrecinde, yani mahrecin depreşmesi demek, kımıldaması demek. O kadar bastırıyoruz, birden çekiyoruz ki o güçten dolayı, şiddetten dolayı değil mi? Mahreç sarsılıyor ve ses yankılanıyor. Ebe, ibe, üb. Ba harfi de incedir. Dikkat edelim. Mesela besir diyeceğiz değil mi? Basir demeyeceğiz. Besir. Bunlara dikkat edin. Veya nesir, nun da ince. Nesir, nasir demeyeceğiz. Veya işte letus'elunne yevme izin anin naim. Aninne. Nun da ince. Ba da olsa ince harfleri her zaman ince okuyoruz. Türkçe'ye geçen kelimelere dikkat ediyoruz. Mesela Türkçe'de o kelime naim değil mi? Naim cennetleri diyoruz. Orada gerçi nimetler anlamında ama naim cenneti dediğimiz için ağzımız A'ya alışmış. Ama E ile vermemiz gerekir. Naim. Bu da aynı şekilde basir. Basir değil. El basiru.
E sesiyle okuyacağız. Mesela berk, B ince, ra kalın. İnceden kalına geçiş var. Ve berkun mesela, hadi harekeli okuyalım. Ve berkun, ve berkun. B ince, ra kalın. Yani ra kalın diye B'yi de kalınlaştırmaya hakkımız yok. Diğer harfler için de geçerli. İnce harfler incedir. Ve bark diyemeyiz. Bunlara çok dikkat edin. Yine Türkçe'ye geçen batıl kelimesi, değil mi? Batıl demişiz. Batıl demeyeceğiz. Batıl, tıy. Onu da mahrecinden çıkaracağız. İtibaklı. Batıl şeklinde okuyacağız. Evet. Mim ise gunne harfidir. Nun gibi. İkisinde zaten gunne sıfatı var. Mim ve nunda. Tabi bu gunne Türkçe'ye göre biraz daha akacak demek. Sakinken dikkat edin. Harekeliyken o kadar belli olmaz. Sakinken en'amte aleyhim, en'amte. Bu her zaman geçerli. Sadece Fatiha'da falan değil. Mesela ayet sonlarında özellikle dikkat edin. Her seferinde uyarmak zorunda kalmayayım. Mesela Elhamdülillahi Rabbil alemin. Değil mi? La yu'minun. Ve lehum azabun azim. Değil mi? Azim, racim. O sonda harfin oturması diyorum ben biraz daha rahat anlaşılsın diye. Bu harf oturması için bu n, n sesinin veya n, n, nundaki bu sesin gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Tamam. Bunu yapmazsanız sizi her seferinde uyarırım. Mim ince bir harftir. Mehmesatin, mehme. Değil mi? Mim ince, ha kalın. Meh. Buradaki mim ise ince. Yine e sesiyle okuyacağız. Mesa. Yani burada a'ya doğru kalınlaştırmaya hakkımız yok. İki kalın harfin arasında gelse bile ince harf ince okunacak. Meh, mesa. Değil mi? Masa demeye hakkımız yok arkadaşlar. Şeddeli ise ekstra bir gunne yapıyoruz. Yani iki tane mimin veya iki tane nunun kendi gunnesi değil de ikisini hani yarım yarım toplasak bir olur. 1,5 yapıyoruz. Bir eliften fazla, iki eliften az tutulması gerekiyor. Bir ekstra gunne ekliyoruz oraya. Mimme, mimme, değil mi? Şeddeli. İster şeddeli yazılmış olsun, ister aleyhim mu'sadeh gibi ayrı yazılmış ama şeddeli okunmuş olsun, fark etmez. Şeddeli ise 1,5 elif tutuyoruz. Aleyhim himmu şeklinde okuyacağız. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ mimme tutacağız. Bir de burada nunu mime çeviriyoruz. İdgam mergun ne var? Burayı da tutacağız. Mimmen mena'a şeklinde okuyacağız. Dudakları büzmeye veya tamamen görünmeyecek kadar kapatmaya gerek yok. Mimme, buna gerek yok arkadaşlar. Mimme hafif bastırıyoruz. Tabi çok hafif bastırırsak da ağzımızdan yanlışlıkla ses çıkabilir. Biraz bastıracağız tabii ki. Mimme, Türkçedeki m'yi okuduğumuz gibi okuyacağız. Son mahrecimiz aynı zamanda son mahreç bölgemiz olan hayşum, değil mi? Geniz boşluğu, burnun içi den idgam veya ihfa yapılan nun, idgam yapılan nun ve ihfa yapılan nun harfleri buradan çıkar arkadaşlar. Böyle kabul ediyoruz. İhfa yapılan nuna nuni muhfat, idgam yapılana da nuni müdgam. Evet. Buraya şapka mı koymuşum? Evet. Şapkayı fazla koymuşum. O şapka olmayacak. Müdgam. Değil mi? İf'al babından. Müdgam olmaz. Müdgam. Bu mahreç 1. ve 17. mahrecimiz aynı zamanda birer tane mahreç bölgesidir. Ve bunlar takdiri mahreçtir. Takdiri mahreç neydi? Harf çıkarken ses belirli bir yere temas etmiyor. Yani bir yerden çıkıyor ama onun tam böyle tam şuradan çıkıyor diyemiyoruz. Tam dilin ucu gibi böyle yerini sabitleyemiyoruz. Bu onun içinden çıkıyor. Sağ duvarı, sol duvarı gibi vesaire ayırmamız, tespit edebilmemiz mümkün değil. Tamam. Bunlara takdiri, varsayılan mahreç diyoruz. İkinci derste anlatmıştık. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sizden bir kişiyi dinleyelim. Şu harfleri benim okuduğum gibi bir okusun bakalım. Yani önce harekeli olarak ta, ti, tu. Sonra sakin et, it, ıt. Sonra şeddeli et, ta, et, ti, et, tu. Bu şekilde bütün harfleri okuyalım şimdi.